Son yıllarda bitkisel ürünlere olan ilgi giderek artıyor. Bu ürünlerin başında da cinsel performansı arttırdığını iddia eden özellikle bitkisel içerikli ürünler var. Bu ürünleri kullanırken çok dikkatli olmalısınız. Özellikle sokakta satılan veya internette satılan ürünlerin pek çoğunun kopya veya sahte olduğunu bilmelisiniz. Kopya veya sahte ürünler en iyi ihtimalle işe yaramayan ve aktif madde içermeyen ürünlerdir. Ancak bu ürünleri bile kullandığınızda cinsel sorunlarınızın geçmediğini görüp moral bozukluğu, depresif bir ruh hali yaşayabilirsiniz. En kötü ihtimalle ise bu ürünler alerjik reaksiyonlara, cinsel bölgede kaşıntı, ağrı, döküntülere, nefes darlığı, tansiyon düşmesi gibi yan etkilere yol açabiliyor. Hatta hayati tehdit eden sonuçlara da yol açabiliyor. Cinsel fonksiyonları tamamen bozabiliyor. Dolayısıyla kadınlarda isteği, uyarılmayı, orgazmı etkileyen, erkeklerde cinsel fonksiyonu, performansı arttıran, boşalma süresini geciktiren, peniste hacim değişikliklerine yol açan, bitkisel içerikli olduğunu iddia eden ürünleri asla hekime danışmadan kullanmayın. Cinsel problemlerinizin çözümünü bu tip ürünlerde aramayın.